Değerli izleyiciler, askerlik yaşı yirmiden yirmi bire yükseldi. Askerlikten sayılan hava değişim süresi üçte bir oranında kısaltıldı. Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları artık Yüce Divan'da yargılanabilecek ve soruşturma izni Başbakan tarafından verilecek. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül düzenlemeleri içeren askerlik kanununu onayladı. İşte detaylar.
Yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül yeni askerlik kanununu onayladı. Yeni yasayla askerlik sistemi değişti. Yasanın getirdiği en önemli yenilik Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarının Yüce Divan'da yargılanabilecek olması. Kuvvet komutanları ve Genelkurmay Başkanları için soruşturma açma izni ise Başbakan tarafından verilecek. Başbakanın onayı olmazsa soruşturma ve inceleme yapılamayacak. Yeni yasayla ayrıca kuvvet komutanlarının görev süreleri yaş haddine yani altmış beş yaşına kadar birden fazla kere uzatılabilecek. Böylece Orgeneral Necdet Özel, yaş haddi altmış yedi olan Genelkurmay Başkanlığı görevinde hükümetin istemesi durumunda iki bin on yedi yılına kadar görevde kalabilecek. Rütbe bekleme süresini tamamlamaya bir yıl kalanlar da yaş değerlendirmesine alınacak. Düzenleme ile albaylar, general ve amirallerin bir üst rütbeye terfileri üçlü kararname ile yapılacak. Astsubaylıktan subaylığa uygunluk işleminde üçlü kararname esası kaldırılacak. Bu işlem bakan onayıyla yapılacak. Yeni yasayla Ergenekon ve Balyoz gibi davalara dayanak teşkil eden isimsiz, imzasız, adressiz veya takma isimle yapıldığı anlaşılan ihbar ve şikayetler de artık işleme konulmayacak. Yasayla askere alınma yaşı da yirmiden yirmi bire çekildi. Ayrıca hava değişimi ve istirahat sürelerinin askerlikten sayılacak kısmı uzun dönemler için doksan günden otuz güne, kısa dönemler için kırk beş günden on beş güne düşürüldü.